Evet, sayın değerli İngilizce mağdurları, YDS ve YDT'ye hazırlanan arkadaşlar, hoş geldiniz. Can ve İngilizce kanalında başka bir strateji videosuyla beraberiz. Şimdi YDS'den 95, YDT'den de 79 yapmış biri olarak kullandığım teknikleri size söyleyeceğim. Bu teknikler doğrultusunda bakalım siz de kullanırsanız sizin de işinize yarayacaktır diye düşünüyorum. Umarım, umarım. Gelin hep beraber sorulara bakalım. Uzatmadan ama bir ricam olacak. Azıcık beğeni butonuna, abone butonuna, yorum şeyine basar 3-5 bir şey yazarsanız yani ben de çok sevinmiş <laughs> olurum diye gireyim. Dilencilik yaparak videoya giriş yaptım. Şimdi Although'la başlayan bir sorumuz var. Ben cümle tamamlama sorularını çok severim çünkü basittir. Bazen uğraştırır. Although geldiyse arkadaşlar artı eksi yapabiliyoruz. Şimdi neye göre artı eksi yapacağız? Cümlenin devamına bakacağız. Although demiş, okuduk okuduk okuduk. Are widely available. O zaman bu pozitif diyoruz. Biz pozitifi yapıştırdık buraya. Boşluktan sonrası negatif olacak diye düşünebiliriz, düşünmemiz gerekiyor. Şimdi şöyle bir yöntem, tarama yöntemi var. Eğer cümleyi çok göremiyorsak, bunun gibi kalabalık bir soruysa ilk iki ya da ilk üç şeye bakabiliriz biz, kelimeye bakabiliriz. Governments continue allowing. Several options exist. Human activity causes. Nuclear energy can be. Like wind power. Şimdi like wind power bize bir şey vermedi cümle için. Araya bir tane daha virgül gelmiş zaten. Nuclear energy can be. Yine bu da bize bir şey vermedi. Human activity causes diyor. Burada negatiflik belirtmiş. Evet. Bu olabilir gibi duruyor. Several options exist. Bu da olumlu gelmiş yine. Bu da gitti. Continue allowing de bize bakın olumlu gibi duruyor ama yetmiyor. Wasteful var altında. Şimdi burada işte bu taktiklerin biraz sıkıntılı yöntemi de net emin olamıyoruz bazen. Çünkü taktik dediğiniz şey ezbere gitmek ya da shortcut yani kestirmeden gitmektir. Emin olamıyoruz. Biraz daha soruyu okumamız gerekiyor. Şimdi B, normalde C kalmış. C'yi işaretleyeceğiz. A'yı da eğer elersek allowing olumlu diye. C'yi okusak biz mesela causes a rise in both average world temperatures and blah blah blah. Temperature dedin, bizim cümlemizde alakan yok. C'yi de eledik, A'yı da elemiştik. Ne kaldı? Hiçbir şey. Her şeyi elenir mi? Yani sorunun hepsini eledim hocam diyor mesela. Hocam sorunun bütün şıkları eledim. Neyi işaretleyeceğim diyor. İşte hepsini elememek için biraz daha bakmamız lazım. Wasteful use of fossil fuels in energy consumption. Burada negatifliği veren A şıkkı aslında. Çünkü her şey Var, available ama hala onlar kullanmaya devam ediyorlar bu olumsuz şeyleri, işte fosil yakıtları kullanmaya devam ediyorlar diye burada yakınıyor, bunu söylüyor. Bu da olumsuz olarak A şıkkını işaretlemiş oluyoruz. Gördüğünüz gibi although artı eksi ilk 3 ya da ilk 4 şeyi okuyarak bir cümlenin şeyini çıkarmaya çalışıyoruz. Mesela bu soruda bir taktik yapabiliriz. Yet gelmiş, yet'i bilmemiz lazım. Oysa ki demek yet, buradaki kullanımı en azından. Yet concern over deforestation is fairly recent. Çok yeni bu ormanların yok edilmesi, işte ormanların azalması ile ilgili olan endişe oysa ki çok yeni diyor. Henüz çok yeni diyor. Henüz olarak da çevirebiliriz. Eğer öyleyse biz boşlukta zaman arayacağız. Değil mi? Bir time, bir date ya da year. Şöyle yapalım. Bu soruda genelde zaman öğeleri biliyorsunuz cümlenin sonunda yer alır. I went to school today. Mesela. Ne bileyim. Hani örnek verdim. Şey dedi yani today was my birthday de diyebilirsin. Cümlenin başında da kullanabilirsin. Orası ayrı konu. Ama cümlenin sonunda it was today şöyle şöyle diye daha çok işte ya da birazdan göreceğimiz gibi kullanılır. Peki nasıl bulacağız? Bütün her şeyi okumaktansa şöyle yapabiliriz. Şuraya bakarız. Sorunun tam ortasına bakarız. Need to natural resources. Yani her şeyi gördük. Bu hızlı okuma yöntemidir bu arada arkadaşlar. Bunun YDS stratejisiyle alakası yok. Şu şekilde aşağıya doğru sorunun şıkların şurasından gideriz. Her şeyi tek bakışta algılarız. Hızlı okuma yöntemidir bu. Last 5 years geldiğinde biz bir dururuz burada. Buraya bakarız. Burada da bir şey yok. Thousand of years, thousands of years. İkisini aldık. Her şeyi eledik. C ile E kaldı. Şimdi C ile E şıkkı kaldı bize. Biri binlerce yıl diyor, diğeri 5 year diyor. Burada bir şey var. Terslik, çelişki var. Hani uzun süredir olan bir şeyi sanki söylemiş ama bizim buna olan endişemiz nedense hani daha yeni yeni bu konuda ses çıkmaya başladı. Deforestation konusunda concern fairly recent diyor. O zaman biz bunu thousands, thousands of years yapmışız zaten. Biz cut down trees, ağaçları devirmişiz, ağaçları kesmişiz. Ancak şikayet ediyorlar şimdi.
Bunu söylüyor. Bu şekilde bu soruyu da çözebiliriz diyelim. Gelin 9'a geçelim. Just as, tıpkı, nasıl ki, yine bir güzel bir bağlaç. Bu da bize soruyu hızlı çözdürecek bağlaçlardan. Nasıl ki there are different types of flu virus. Farklı tipte grip hastalığı virüsü varsa, nasıl ki şöyleyse bir de şöyleleri de var. Şöyle de olabilir. There are. Just as'den sonra gelen there are bizim boşluktan sonra kullanacağımız şeydir. Çünkü there are'la there are'ı just as bağlamıştır burada. O yüzden A'nın başında there are yok. B'de there are var. C'de there are yok. D'de there are var. E'de there are yok. Tekerleme gibi oldu. <laughs> Şimdi o zaman B ve D şıkları bizim odak noktamız olacak. There are groups that are more at risk than others. Ne grubu? Ne riski? Bana bundan niye bahsediyorsun sen? Pat, çat, eledim gitti. Bizim D'ye bakmamız zaten D olacak son şıkkımız. Different types of depression. Bana different types of bir şeyden lazım. Sen burada gripten bahsetmişsin. Burada da farklı tip depresyonlardan bahsedeceksin. D şıkkı doğru cevaptır. Bir sonraki soruya hemen geçiyoruz. Thanks to great solution-based innovations and breakthroughs in science demiş. Güzel bir cümle. Thanks to you biz teşekkürler değil, şöyle sayesinde, teşekkürler değil. Sayesinde Allah razı olsun <laughs> gibi çevirebiliriz. Gerçekten bu arada Allah razı olsun diye çevirebiliriz thanks to you. Hiçbir problem yok. Sayesinde great solution based bilmem ne bilmem ne işte. Bilim sayesinde, inovasyon sayesinde demiş. Orası bizi çok ilgilendirmiyor. Ne olmuş? Bir şey olmuş ya da bir şey olacak. Yine hızlı bir şekilde okuyabiliriz ortadan ya da ilk üçe bakabiliriz. The social sciences, işte high cost industries, we will be able, it will not be reasonable, scientific research. Böyle baktık. Ben gözüm buraya çarptı birazcık. Neden biliyor musun? Be able to çok bir pozitif bir kullanımdır. Can'den daha pozitiftir be able to. Biz bir şey yapabileceğiz. Ve bu da be able to aslında zaten bir şey tarafından yapılabiliyorsa eğer sayesindeyi destekler be able to. Yani thanks to gördüyseniz be able to'yu görmeniz gerekiyor diye de ekstra bir tip örnek vermiş olayım. Şöyle şuraya bir ünlem çizelim. Thanks to varsa be able to'ya biraz daha dikkat ederseniz çok çok iyi olur. Burada da biz bugün problem yaşadığımız şeyleri ileride yok edebileceğiz. İleride kökünü kazıtacağız onların ve ne olacak?
Problemlerimizden kurtulacağız demiş oluyor burada da. Bakalım diğer soruya. In order to compete in the modern business world. In order to. Yarışabilmek için in the modern bilmem ne dünyasında, o zaman kardeşim, canım benim, bana boşluktan sonra fiil ver. Çünkü cümleyi yarım bırakmışsın sen. Yarışabilmek için demiş kalmış. Şunu yapmak için ne olacak? Bize hemen hızlı bir şekilde fiil lazım. Information technology. Ne dedim? 2 dedim. İlk ikinin altını çiziyoruz dedim. Ya da 3. Information technology. Pat gitti. Companies need to. Aha. Sen bir orada kal. The future of gitti. Information technology gitti. Planning and managing gittin. B şıkkı. Companies need to utilize. Yararlanmaları gerekir şirketlerin. Eğer onlar da mücadele edip yarışacaklarsa modern iş dünyasında diye tersten tersten çevirmiş olduk cümleyi. Son sorumuz. Because many lifestyle habits began during childhood. Because'umuzu gördük. Şimdi burada olumlu olumsuz yapabilir miyiz? Sanmıyorum çok. Çünkü direkt bir sıfattan gitmiş aslında. Yani birçok lifestyle habits, alışkanlıklarımız begin during childhood, çocuklukta başladığı için burada da bir şey vermesi lazım. Bu yargıdan çok önerge, öneri cümlesi. O yüzden biz burada should olur, işte ne bileyim for example'lar olur. Böyle bize bir şey sunması lazım. Hani ne diyorsun? Çocuklukta alışkanlıklar başladığı için, çünkü çocuklukta alışkanlıklar başlar ya da bu böyle çevireceğiz. O zaman altını doldurman lazım. Diyet demiş olmaz. Bana bunun altını doldurabilecek pronounlar lazım. It appears de olmaz. Ya many people'lar olur ki burada da heart attack demiş. Anlam yine uymuyor. Inactive lifestyle burada da olmuyor. Burada olumsuz bir şey ayrıca. Parents and families. Bakın should geldi. Ne dedim? Bize bir tavsiye, bir işte öneri, cümlenin altını dolduracak bir şey vermesi lazım. Should geldi. Encourage their children to make healthy choices. Aileler, ebeveynler çocuklarını sağlıklı işte seçimler yapması için teşvik etmelidir. Çünkü birçok hayatımızı etkileyen birçok alışkanlıklar çocukluk döneminde başlar diye tam mükemmel bir çeviri yaptım ayaküstü. Bunu da yazın kenarı. Çevirisini yapın bütün cümlelerin. Cümle tamamlama sorularını eğer biraz daha anlamak istiyorsak tek tek çevirisini yapmamız bizim için çok değerlidir. Ama en önemlisi arkadaşlar, bağlaçları bileceğiz. Because'u bileceğiz.
Yet'i bileceğiz. İşte in order to, just as, bunları bilmemiz gerekiyor. Ve beni takip edip videoyu beğenip yorum yapmanız gerekiyor. Bunlar size düşen görevler. Vallahi ben YDS'den 90-95 aldım. YÖKDİL'den 95 aldım. YDT'den zaten 79 yaptık. Benim şeyim bitti arkadaşım. Paniğim bitti. Artık sizde sıra. Sizin çalışmanız lazım. Yani siz daha çok uğraşacaksınız. Ha, biz de çalışıyoruz, orası ayrı konu da. Ya bunları geçtik en azından. O yüzden azıcık böyle bana da destek olursanız <laughs> sonuçta bunları yani işin şakasındayım tabii de. Hani yardımcı olmak için çekiyorum videoları. Ama artık benim işim yok YDT ile, YDS ile. Niye tekrardan oturup çekiyorum? Bu işten para almıyorum, bir şey yapmıyorum. Bu da insanlar hoşuna gidiyor böyle videolar görmek. O yüzden yapıyoruz, yapmaya çalışıyoruz. Siz de sağ olun, var olun, takip ediyorsunuz, yorum yazıyorsunuz gerçekten. E, <clears throat> Umarım güzel bir video olmuştur diye düşünüyorum. Ağzım kurudu gerçekten. Çok konuşuyorum ben de. Başka bir videoda taktik videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diye bitirdim.